Hello! Efekan'ın Maceraları'nın on birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Efekan'ın abisi geliyor. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar, Efekan'ın abisi geliyor. Ve eğer bu bölüme en az iki yüz bin beğeni gelirse Efekan'ın ilkokulda bir günü gelecek. Çünkü Efekan artık ilkokula geçiyor. İnanabiliyor musunuz? Küçük velet birazcık da olsa büyümüş oluyor arkadaşlar. <laughs> Ve ilkokulda neler yaşayacağını ben inanılmaz merak ediyorum açıkçası. Bence siz de merak ediyorsunuzdur. O yüzden bu videoya en az iki yüz bin beğeni yapıyor muyuz? Kesinlikle yapmalıyız. Eminim bu bölümü siz de gerçekten çok istiyorsunuzdur. Ayrıca kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın. Çünkü altı milyona doğru hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Ve sizin desteğiniz sayesinde altı milyon olacağız. Her neyse, lafı daha fazla uzatmadan hemen bölüme geçiyorum. Çünkü Efekan'ın abisini bekletmek olmaz. üç, iki, bir, geç!
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Gumball, gumball. Hı?
Tavukları pişirmişem.
Hı? Anne çok güzel kokuyor.
Ee, akşama çok güzel yemek var da ondan.
Ne var ne var?
Abinin en sevdiğinden köfte.
Köfte mi? Bir dakika lan. Niye abinin en sevdiği dedin?
E abin geliyor ya şehir dışından, o yüzden.
Ne?
Aa, o nasıl tepki canım? Yoksa sevinmedin mi?
Ya anne gelmesin ya. İstemiyorum ya, istemiyorum.
Şşt, ne biçim şeyler söylüyorsun sen bakayım? Bana kalsa bence de gelmesin vallahi, ne güzel şehir dışında okulunu okuyordu. Ben bunu sesli mi söyledim?
Biliyordum. Sen de istemiyorsun, biliyordum.
Dilim suçlu her neyse. Sen git odanı topla bakayım hadi.
Of peki. Of bıktım bıktım. Neyse ki bu oda artık benim.
Al şu yatağı bakayım.
Hı?
Al hadi al. Heh.
Ya bu oda artık benim.
Ee, bu oda ortak odamızda, hatırlamadın mı?
Hı, neyse yatsın bari o zaman yerde.
Yerde sen yatarsın.
Ben ne?
Ah geldi geldi.
Gelme gelme gelme.
Ay akıllı oğlum, zeki oğlum, hoş geldin göz bebeğim, aslanım benim.
Hoş buldum anne.
Dur dur, içeri girmeden izleyicilerimize meşhur sorumuzu soralım. Sizce Efekan'ın abisinin adı ne olsun, yorumlara yazın.
Özlemişim bu evi. Yalnız bir sessizlik var. Benmişim.
Ay inşallah hep böyle kalır. Efekan odasında.
Odası derken odama yerleşti yani.
Ay odamız işte. Aa şimdiden sakın başlamayın bak ona göre. Bu arada sen ne kadar kalacaksın İstanbul'da?
Anne orası belli olmaz. Belki bir hafta, belki bir ay.
Nasıl yani, o ne demek?
Anlatırım anlatırım, ben odamdayım.
Allah var bunda bir şeyler ama Allah'ım sen aklıma mukayyet ol.
Şşt!
Hı?
Ne haber lan?
İyidir lan, senden ne haber?
Abiye lan diyorsun demek.
Sen dedin lan. Lan deme lan, babam kızıyor lan.
Ben gittim gideli evdeki her şeyi ele geçirmişsin küçük parazit. Odan da dahil.
Ben evin en küçüğüm ve ne istersem her zaman oluyor. Hatta bak. Hı.
Diyorsun.
Ne sandın, sünnet oldum diye aldılar.
<laughs> Eminim ağlamışsındır.
Hiç de bile.
Hemşire hanım, Efekan'ı tutalım.
Gel buraya bakayım.
Her neyse, evin büyüğü ben olduğuma göre eski yönetim şekline geçme zamanı geldi. Git bana su getir.
Avcunu yalarsın.
Ne dedin sen?
Avcunu yalar.
Sakın bu sözü bitirmeye kalkma.
Avcunu yalar.
Sakın.
Avcunu yalarsın.
Gel lan buraya.
Ay, ay ben de bu niye iki saattir pişmiyor diyorum. Ocağı yakmayı unutmuşum. Ana! Bunları iki dakika yalnız bıraktık. Ev başımıza yakacaklar. Ne oluyor burada?
Ne bakıyorsun böyle?
bir sıfır.
Göstersene beni.
Bana bakın, kaç yaşına geldiniz hala kavga ediyorsunuz. Bir daha görmeyeceğim, anladınız mı? Sen de koca adam oldun, küçücük çocuğa bulaşıyorsun hala. Bir daha yaptığını görmeyeyim, yoksa yaramazlık yapan küçük odada yatar.
Anne yalnız bu oda benim.
Artık benim.
Bak ya.
Ben diyeceğimi dedim. Ayrıca sen ödevlerini yaptın mı? Okullar açılıyor.
Hmm, şey...
Anlaşıldı, yapmadın. İlkokula geçeceksin, hala ödevlerini bile yapmıyorsun, öyle mi?
Ben ilkokula mı geçeceğim?
E herhalde canım. Hatta bu videoya en az iki yüz bin beğeni gelirse Efekan'ın ilkokulda bir günü gelecek.
Level atlıyorum. Siz bir de beni ilkokulda görün.
Her neyse. Ben şimdi yemek pişiriyorum, bakın. Doğru dürüst duracaksın, sen de ödevlerini yapacaksın.
Anne ben bir yazılımcıyım ve benden gerçekten üç I Q'lu kardeşimin nokta birleştirme ödevine yardım etmemi mi istiyorsun?
Üç I Q ne demek?
Ödevler bitecek. Hadi babanız gelene kadar tek bir sorun istemiyorum, ona göre.
Şş, bak buraya. Şimdi bu çizgileri böyle birleştireceksin, tamam mı?
Bu mu yani? Yaparım tabii. Bak seninkinden daha iyi yapıyorum.
Benim işim var, sen yap.
<gasps> O bir çikolata mı?
Evet.
Ben çikolataları çok severim. Çikolatalar da beni çok sever. Eğer bir çikolatam olsaydı yarısını sana verirdim, biliyorsun değil mi?
Emin misin?
Hayır ama o çok lezzetli değil mi?
Evet.
Annem de zaten istesem alır bana değil mi?
Evet.
Hem de az yesem zararlı olmaz. Güzel, çok güzel. Şey, birazcık bana da verir misin?
Tabii ki hayır.
Önce buraya geldin ve ilgi üstünden aldın. Sonra bana sataştın. En sonunda da çikolata vermedin.
Bir dakika, bir dakika, hayır. Lan dur yapma.
Kardeş kuzunu asla hafife alma.
Dur, dur, dur.
Anne!
Tamam al ya, Allah'ın cezası hepsi senin, tamam.
Ne oluyor burada?
Bir şey yok anne. Efekan'la çikolatamı bölüştüm. Bir bir.
Siz çikolata mı yiyorsunuz? Ah, yemek hazır. Hadi babanız geldi.
Küçük parazit. Ben sana yapacağımı bilirim. Anne siz gidin. Ben birazdan geliyorum. Senin tabletini şimdi hackleyeyim de bir görsen.
Açım, açım.
Şımardın ama he. Önündeki neyine yetmiyor.
Abisini kıskanıyor bu bak.
Yo, hiç de bile.
Geldim ama baba nasılsın?
Oo aslan oğlum, ne iyi oldu da geldin. Yazılımcı mı olacaksın sen?
Yapıyoruz işte baba bir şeyler. Yani göstermek isterdim de.
Yo, ben aslanım bir kere.
Sen kedisin kedi, küçük aslan. <laughs>
Bu arada eline sağlık anne. Bana özel yapmış. Abisinin kedisi. <laughs>
Ne yapıyorsun? Yedim ben gidiyorum.
Görüyor musunuz? Kıskanıyor kıskanıyor diyorum ben.
Pislik, pislik. Ne güzel gitmişti. Niye geldiyse tabletimle oynayacağım. Bu ne lan böyle?
Bu tablet hacklenmiştir ve önümüzdeki altı saat içerisinde abinin dediklerini yapmazsan kendini otomatik olarak imha edecek.
İmha ne demek lan?
Küçük velet, kelime dağarcığını geliştir.
Kelime dağarcığı ne demek?
Eğer abinin dediklerini yapmazsan tabletin patlar ve süren başladı.
Hayır, hayır tabletim, tabletim.
<laughs> Birinci kural, asla abinle uğraşma.
Pis.
İkinci kural, asla o kelimeyi tekrarlama.
Anne!
Üçüncü kural, beni asla anneme şikayet etme çünkü edersen o elindeki tablet bozulur. Ve dördüncü kural, asla ağlama.
Ne istiyorsun lan benden?
Abin olduğumu hatırlamalı ve sözümü dinlemeli.
Hayır!
Süre doluyor sen bilirsin ve tabletini ancak ben kurtarabilirim. Şimdi bana su getir. iki bir. Abi öne geçti.
Ay!
Bu ne böyle ya? Ilık. Bunu biraz soğut.
Bol buzlu. Ay!
Şimdi de çok soğuk.
Yeter.
Az buzlu. Ay!
Aferin aferin. Hatta şimdi sen bana en iyisi şarj aletimi getir.
Ay!
İhtiyacım yoktu ama olsun. Hazır çalışmaya başlamışken en iyisi sen birazcık şu odayı temizle.
Hmm, ya ben hayatımda süpürge yapmadım ki. Bunu ödeyeceksin. Nereden çalışıyor?
Bak şuralarda da var biraz.
Aa, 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 aa. Oo Efekan sen kendini aşmışsın oğlum. Ne oldu, kafanıza taş mı düştü? Temizlik aşkın olduğunu bilmiyordum. Temizlik aşkın olduğunu bilseydim tüm evi temizletirdim.
Anne görüyorsun değil mi? Tek günde adam ettim.
Hadi yatın, uyuyun artık.
Ya daha dört saat var.
Evet, o yüzden yatıyoruz.
Peki sabah tabletim normale dönecek değil mi?
Kalk kalk, o yatak benim. Sen burada yatacaksın.
Burası da hiç rahat değil. Peki üstümü neyle örteceğim?
Al hadi şunu al. Üşüme. Birazcık insanlık yapayım dedim.
Karton mu? Evde battaniye mi yok?
Var ama sana yok. Beğenemedin mi?
Göreceksin. Sen bunu ödeyeceksin. Ne? Suya doluyor. Suya doluyor. Abi nerede lan bu? Abi.
Ne oldu oğlum? Sen uyumuyor muydun?
Söz verdin. Tableti aç.
Oha lan, işine gelince nasıl da taktiği oynuyor ha. Annemler uyuyor, sessiz ol. Telefonumdan bir bildirim göndereyim. Al bakalım.
Açıldı.
Kardeşim ya. Ya öyle mi? Ben de seni seviyorum. Okuldan da boş yere uzaklaştırma aldım ya. Ne var yani robot yaptıysam ve hocalara asla benim kadar iyi olamayacaksınız dediysem. Tamam aşkım, görüşürüz, hayatımın anlamı.
İşte şimdi mıçtın. Zafer benim.
Günaydın, günaydın. Hadi bakalım kahvaltınızı yapın.
Abi git bana su getir. Hadi.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Lan ben bu evde bir daha lan demeyeceksiniz demedim mi lan?
Pardon baba.
Lan deme lan. Babam kızıyor lan demiştim sana. Son kez söylüyorum, getiriyor musun?
Kalk kendini al, hatta abine de getir.
Anne, abim okuldan uzaklaştırma almış.
Ne?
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 Şey, bir de sevgilisi var.
Ne?
Ne? İnanmıyor musunuz? Bakın. Kırmızı varlık geldi. Yanlış koyun. Bakın.
Okuldan da boşa uzaklaştırma aldım ya. Tamam aşkım. Küçük parazit. üç I Q ile benim sesimi mi kaydettin?
İki iki ve Efekan durumları eşitledi.
Bütün sınıfın ilerisindeyim. Millet daha devre yapmayı bilmiyor. Hocalar da hiçbir şey katmıyor. Ben robot yaptım diye robotu tehlikeli görüp imha etmek istediler. Vermeyince de okuldan uzaklaştırdılar.
Uzaklaştırma aldın öyle mi? Sevgili yaptın öyle mi? Anne terliği yemeğiyle uzun zaman olmuştu.
Anne hayır yapma. Gel buraya gel.
Eğer ilkokula gitmemi istiyorsanız bu videoya en az iki yüz bin beğeni yapıyoruz değil mi? Yapıyoruz.
Gel lan buraya.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Efekan gel lan buraya.